Zorlandım ben uzun zamandır kalede olduğum için kondisyonum kaldırmadı bu maçı. Ee, rakip takımın ayağına sağlık, kaleciden çok güzel bir gol yedik. Ama bu sitemimiz şey değil yani kaleciye. Yani e, bunun gol sayılmaması lazım gibi bir sistemimiz değildi. Bizim oyuncumuz yani kalecimiz topu kal- rakip kaleciye vermek için kalesinden çıktı. O da direkt başladı gol atınca centilmence görünmedi sadece. Bunu söyledik ama yok işte gol olması falan çünkü bilemezdi. Rakip kaleci de bunu bilemezdi.
Evet. Davut Panel gol atmanız için size izin verdi sanırım.
Öngöremedi.
Siz bu kullanmadınız.
Ay yok istemedik abi çünkü norm attığı gol nizami yani yapacak bir şey yok.
Evet.
Yani burada da şey diyebilir takipçiler bize. O zaman sizin kaleciniz de bu hataya düşmeseydi diyebilir. Yani rakip takımın ayağına sağlık. Bizim oyuncularımızın da ayağına sağlık.
Yani hata sayılmaz. Bu herkesin yapma, oyun bir an önce oynansın diye e, kaleci topu vermeyi istedi.
Evet evet.
Ama sonuçta beraberlik.
Aynen. Bugün B takımımızda sahadaydık. Uyum süreci için skordan bağımsız yani bir uyum süreci olsun istedik. Ee, iki takımın da tekrar ayağına sağlık.
Ahmet birçok pozisyona girdi. Belki maçı çok erken de koparabilirsiniz.
Evet Ahmet ilk maçı, o yüzden ilk maçın azizliğine veriyorum. Yani bir iki gol atsa belki skor farklı yere gelebilirdi. Ama olsun. Yani sözde bu ligin e, gol krallığında olan isimlerden İbrahim de çok gol kaçırıyor yani. Ben çok uzatmayayım, sözü Sercan abiye vereyim.
Sercan, Abdullah dinledin. Sen nasıl değerlendirmek istersin?
Vallahi güzel maç oldu abi. Hava zaten bildiğiniz üzere çok sıcak olduğu için koşmak, efor sarf etmek epeyce zor oluyor. Herhangi bir sakatlık olmaması en güzel yanıydı maçın. Dostça, centilmence dört dörtlük bir maç oldu diyebilirim. Orada Deniz e, vurmadan topu abi bak şimdi zaten e, gol atacağım dedi. Ben orayı yani ona da değinmek isterim.
Ya farkındaymış.
E, farkındaydım yani top gelirken, top gelmeden önce zaten direkt atacağım, vuracağım, bak golü izle dedi.
Bu, bu sıkıntı o zaman.
Evet, son haftalarda birçok golü var.
Ben de hadi bakalım dedim. Evet, Deniz'in zaten böyle golleri var. E, bugün
Yani yetenekli. Bir tane daha denedi. Bir tane daha atıyordu az daha.
golden ziyade yani e, maçı tek başına Deniz oynadı diyebilirim. Yani birbirinden çok kurtarış yaptı. E, burada özellikle Eray'ın ve Mert'in geriye dönüşlerinin eksik olması. Bugün onlar da biri sakatlıktan, biri iş durumundan dolayı. Ferhat da öyle yine sakat. Oyuncularımızın orta sahadan geriye yardım konusunda biraz eksik kalınca savunmada da Fırat da çok eksik kaldı. Dolayısıyla e, aslına bakarsanız çok da fazla pozisyon şansı da vermedik. Onların da değerlendiremediği çok pozisyon oldu. Bizim de değerlendiremediği çok pozisyon oldu. Beraber gitmesi gerekirdi bence de. Gerçekten de öyle oldu. Tekrar rakibin ayağına sağlık diyorum. Sizlerin de emeğinize sağlık.
Teşekkür ederim Sercan. Ben de her iki takımı tebrik ederim. Bundan sonraki maçlarda iki takıma da başarılar dilerim.